Sigara, alkol, alışveriş bağımlılığı, yani kısacası bütün bağımlılıkların ortak bir noktası var. Kısa vadede keyif verdiği halde uzun vadede kötü sonuçlar doğurmasına rağmen bunu tekrarlamak. Önemli bir nokta şu, neden bu bağımlılık diye sormak işimize yarayan bir bilgi değil. Bunu sorduğunuzda bir yanıt elde edemeyeceksiniz. Ben hangi acıdan kaçıyorum da bu bağımlılığa sığınıyorum? Hangi acıyla kalamıyorum? Aslında kendimize sormamız gereken temel soru bu. Çünkü bağımlılık bir semptom. Neden kaçıyoruz da, hangi acı verici deneyimi bertaraf etmek istiyoruz da hemen iyi hissetmek için bu bağımlılık yollarına başvuruyoruz? Neyi unutmaya çalışıyoruz? Temelde bunu düşünmek gerekiyor. Bağımlılıktan kurtulmak isteyen kişiler de şu soruları kendilerine sormaları gerekiyor. Nerelerde acı çekiyorum? Neyden kaçıyorum? Ben bu acıyla neden kalamıyorum? Eğer ortada belirlediğiniz bir acı varsa. Bunların cevaplarını bulduğunuzda ancak ilerleme kaydedeceksiniz. Şunu diyor olabilirsiniz. Ben o acıyla kalamıyorum. Nasıl yapacağım? Aslında biz baktığımızda bunun temelinde yüzde sekseni diyelim çocukluk çağı travmalarının etkili olduğunu görüyoruz. Bu yüzden aslında bize bağımlılıkla ilgili e, terapi almak isteyen biri geldiğinde travma çalışılması gerekiyor. Hangi travmalar oldu? Biz hangi travmalarımızla yaşayamadık? Neden kaçıyoruz da bu bağımlı olduğumuz şeye sığınıyoruz? Bu soruların cevaplarını bulmamız gereken bir süreç var. Ve bu süreçte e, travma ile çalışırken acıyla kalabilmek için mindfulness'ı kullanabiliriz. Bununla ilgili başvuracağınız e, psikologların travma eğitimi var mı ve mindfulness eğitimleri var mı? Bir bakmanızda fayda var diyorum.